Merhaba millet. Bugün görmüş olduğunuz gibi duyuru tarzı bir video yapıyorum. Bu videoda bir şeylerden konuşacağız. <laughs> Biraz böyle modum düşük girmiş olabilirim ama modum düşük değil. Gayet neşem yerinde ve hani kötü bir haber falan vermeyeceğim. Verecek gibi dursam da. Aslında bir tane kötü haber var. O da şu, direkt gireyim. Dün beta oynadım. Asiimov'u beta oynadım <laughs> ve Asiimov gitti AWP. O çok güzel Asimov var ya, işte nazar değdi ona, gitti. Ama olsun, sorun değil. Şu an AWP'mde skin yok yani. O beni üzüyor. Ama hani ne diyelim ya, gitti işte, sağlık olsun. O kadar zaten sıkılmıştım Asiimov'dan. Farklı bir şey almayı düşünüyordum ama burada maddi olarak sıkışık olduğum için farklı bir şey almak istemiyorum. Özellikle oyuna falan hiç para yatırmak istemiyorum. Ama sizde yine de böyle 2-3 liralık AWP varsa AWP Wormgut olur, Sun in Leo olur, Carchurt. Bana Steam'den gönderebilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Öyle yani, Asiimov'u kaybettim. Onun dışında işte şu an izlediğiniz Surf oynuyorum. Surf bayağıdır yapıyorum. Hani nasıl böyle surf yapıyorsun derseniz. Yani CS 1.6'dan beri acayip fazla surf yapmışımdır. Bir gireyim öyle video çekeyim, arkasını konuşayım dedim. Bugün oyun videosu gelmeyecek. Bugün bir tek bu video gelecek. Birkaç bir şeyden konuşacağız, önemli. 10.000 aboneye çok az kaldı. Görmüş olduğunuz gibi şu an 9700 olması lazım. 10.000 aboneye çok az kaldı. 10.000 abonede çok güzel bir funny montaj yapmayı düşünüyorum. Hani böyle çok editli değil de, hatta edit olmayabilir. Komik anları koyacağım sadece. O yüzden sizden şunu istiyorum. Bana bu videonun altına benim şu ana kadar çekmiş olduğum tüm videolarda en çok güldüğünüz anların, hani şu videonda link olarak yazarsınız veya isim olarak şu videonda şu dakikaya çok güldüm. Hani bunu yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten yardımcı olmanız gerekiyor bana bu konuda. En az bir 20 tane kısım bulursanız gerçekten minnettar kalırım. Yani tabii sizin gülmeniz önemli. Benim güldüğüm ben bulurum ama hani önemli olan sizin gülmeniz, sizin beğendiğiniz dakikalar. O yüzden sizden istiyorum. Diyeceğim bu. Onun dışında kanal şöyle bir gidişata doğru gidiyor. Hani şöyle bir gidişatı var. Çok fazla Counter Strike çekiyorum bu aralar. CSGO diyeyim, kasmayayım. Rekabetçi olsun, Overwatch olsun seviyorsunuz biliyorum, evet. Hatta Tomb Raider'da bırakmak zorunda kaldım. Hem kendim sıkılmıştım hem de yani şaka gibi izlenme alıyordu. Ne bileyim, bir günde 300 izlenme bayağı kötü. Ki ben 10 dakikada 500 izlenme alıyordum hani Overwatch videosunun. O yüzden bayağı kötü oluyor. Ama Counter Strike kanalı olmasını da istemiyorum. Eğer olacaksa da bayağı bir şey istiyorum hani. Yani kısacası Counter yüklemek istemiyorum. O yüzden bana oyun önermenizi istiyorum. Overwatch diye bir oyun var. Yine Counter'la alakalı gelecek. Overwatch diye bir oyun var Blizzard'ın. Blizzard. Onda davet bulursam onu çekmek istiyorum. Onun dışında Ne çekebilirim diye düşünüyorum. Fallout 4 çıktı işte 4. Ama onu bilgisayarım kaldırmaz büyük ihtimalle ya da kaldırsa da param yetmez satın almaya. O yüzden onu, ya bilgisayarım kaldırır da param yok diyeyim. O yüzden onu çekmeyi pek düşünmüyorum. Söyleyecek olanlar için şimdiden söyleyeyim. Minecraft çek falan demeyin. Minecraft çekersen büyürsün falan da demeyin. Ben büyümek için oyun asla çekmem. Counter Strike ben sevdiğim için çekiyorum. Bana oyun önerin abi. Yani şöyle değişik oyun olabilir. Bir farklı oyunlar. İşte Enes Batur'un değişik oyunlar serisi var mesela atıyorum. Onun gibi bir şey olabilir. Ya da direkt bir spesifik bir oyun olabilir belirli. Ondan çek olabilir. Tomb Raider gibi. Zaten Assassin's Creed çıktığı zaman başlamayı düşünüyorum eğer param olursa. Şeyde çıkacak işte, o da Kasım'da. Sanırım 16'sında mı bilmiyorum. Bu ay işte o civarlarda çıkması lazım. 12'sinde de olabilir, yarın da olabilir, hiç bilmiyorum. Bana oyun önerin, onu istiyorum. Onun dışında bahsedeceğim bir konu. YouNow yayını yapmak geçiyor aklımdan. Hani benim sohbetimi seviyorsunuz genelde. O yüzden YouNow'dan yayın açsam, böyle siz soru sorsanız ben cevap versem sizce nasıl olur? YouNow'u biliyorsunuz zaten çoğu site şey yapıyor. Çoğu site şey yapıyor hani site demişim. Çoğu YouTuber falan kullanıyor. Bu aralar bayağı meşhur. Öyle bir şey açabilirim. İster misiniz? Hani böyle bazı akşamlar sohbet canlı yayın falan olur. Güzel olabilir. Onun dışında bahsedeceğim şu. Yeni intro istiyorum açıkçası. Yani eski intro bayağı sıktı. O yüzden bana intro yapabilecek birisi varsa bana lütfen iletişime geçsin mail yoluyla veya bu videonun altına. Intro yaparsa çok sevinirim. Yapıp atarsanız daha iyi olur. Hani nasıl yapayım tarzından ziyade yapıp atarsanız aklınızda bir şey olursa daha iyi olur ve onun dışında tasarıma da ihtiyacım var. Bir abi beni çizdi. Abi diyeyim, Ramazan abi. Benim fotoğrafımı çizdi. Animasyon olarak. Onu tasarımla birlikte koymayı düşünüyorum yakın bir zamanda ama onu sonraki videolarda değineceğim. Onun dışında şöyle bir şey. Benimle oyun oynamak istediğinizi biliyorum. Çok yazıyorsunuz bunu takipçilerle oyna oyna oyna. Ben zaten oynuyorum. Siz bunu fark etmiyor olabilirsiniz. Ben zaten oynuyorum. Nereden oynuyorum? Facebook sayfasında ben duyuruyorum. Hadi gelin oyun oynayalım diye. Yazdığım zaman o durumun altına yorum yazanları ben ekliyorum bir şekilde Skype'tan, Steam'den falan. O akşam beraber oyun oynuyoruz. O yüzden benimle oyun oynamak isteyen arkadaşlar Facebook sayfasını beğenmeyi unutmasınlar. Onun dışında beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında hepsini var. Diyeceklerim bu kadar. Aklıma bir şey gelirse mi diyeyim? Yani diyeceklerim bu kadar. Evet, birkaç bir şey daha diyeceğim. Aklıma şimdi geldi. Kanalın Counter Strike yani cs go kanalı olmasından bahsedeyim. Biliyorum CS seviyorsunuz ama hani dışarıda bir sürü güzel oyun var ve ben bunların <clears throat> videosunu elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum.
Videosunu elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Farklı oyunlar oynamaya çalışıyorum. Yani beni CS için izlemeyin. Beni ben olduğum için izlemeye çalışın. Zaten hani işte çok daha eğlenceli oyun videoları falan gelecek. Zaten geliyor da. Hani o bakarsanız Classroom Aquatic'tir, Indier'dir, farklı bir şeydir, GTA 5'tir. GTA 5'te sorun oluyor. Bir sürü sorun oluyor. O yüzden GTA 5 çekemiyorum. Onu da yorumlara yazıyorsunuz. Gerçekten çok istiyordum GTA 5 çekmek ama mod yüklemek ölüm yani. En az 2 saat sürüyor. Adam akıllı mod. Onu tanıtacaksınız da zombi modu yükledim. Geçen 3 gün videosunu çekmeye çalıştım. Kafayı yedim zaten. Bir daha GTA 5 çekmedim. Ve GTA zaten sıktığını düşünüyorum. Her neyse yani demek istediğim sadece CS izlemeyin. Farklı oyunlar da izleyin. Farklı oyunlar da önerin. Öyle sonuçta biz bir aileyiz ve aynı şeyi yapmak zamanla tekrara dönecek. Ve anlamı kalmayacak. Ben Overwatch çekeceğim. Mesela 7 bölüm Overwatch çektim. Hack olan hackini gizleyen adam da gördük. Hackini gizlemeden bariz bir şekilde hack yapan adam da gördük. Veya hiç hack olmayan adam da gördük. Ya 10 bölüm sonra Overwatch'ta ne olacak? Yine aynı şeyler tekrar edecek. Daha farklı bir şey olamaz yani. Ancak ışınlanma hack'i falan. O da şansa bağlı. Yani böyle demek istediğim bunlar tükenecek zamanla ve bize tükenmeyecek bir şey lazım. Yani farklı oyunlar. O yüzden Counter Strike videoları istemeyin benden. Beni ben olduğum için izleyin. Eğer yani bir video gördüğünüzde Batuhan bugün işte Minecraft story atmış izlemeyeyim demeyin bence. Bence bir bakın yani. Sonuçta güzel olduğunu düşünüyorum. Ve ben özünde hani beni sevdiğiniz için izlediğinize inanıyorum. Diyeceklerim bu kadar. Bu video bayağı önemliydi. O yüzden bu videoya yorumlarınızı bekliyorum gerçekten. Eğer yeniyseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Şu ana kadar bana destek olan herkese çok teşekkürler. 10.000 aboneye çok az kaldı. Evet, geçenki kanalımda 2 yılda sahip olduğum aboneye yani 2 ayda sahip olmak çok güzel bir his. Umarım beraber 100.000'i de göreceğiz. <laughs> Tekrar ve tekrar diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.